Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Aviation Week'e özel açıklamalarda bulundu. KAAN'ın yeni prototipinin üretildiğini belirten Demiroğlu, artık odağın P bir, P iki ve P üç prototiplerinin üretiminde olduğunu açıkladı. Bu bağlamda Demiroğlu, operasyonel hale geldiğinde bu uçaklar yoğun bir şekilde kullanılacak ve yeni prototipler mümkün olduğunca sık, mümkün olduğunca uzun ve mümkün olduğunca yüksekte uçacak ifadelerini kullanmakta. Geçtiğimiz süreçte uçan prototipin P sıfır olarak adlandırıldığını belirtmekte fayda var. Keza Aviation Week'e göre söz konusu uçak şu anda montaj sürecinin kanıtlanmış olması nedeniyle büyük ölçüde yer testlerinde kullanılıyor ancak P sıfırın tekrar uçacağı da aktarılmakta. Demiroğlu, üretilecek prototiplerin P sıfırın yapısına çok benzeyeceğini ifade etmekte. Bu bağlamda en dikkat çekici dış değişikliğin süpersonik uçuş için daha optimize edilmiş bir hava girişi olacağı aktarılmakta. Keza röportajda Demiroğlu, ağırlık optimizasyonu ve görev sistemlerinin kurulumu da dahil olmak üzere değişikliklerin çoğunun derinin altında olacağını ifade ediyor. İkinci prototip grubu olan P dört, P beş ve P altı ise ilk üçlüden daha gelişmiş ve daha yetenekli olacak. KAAN'ın farklı alt sistemlerinin ve sensörlerinin testleri için Demiroğlu'nun uçuş test laboratuvarı olarak adlandırdığı bir Bombardier Global altı bin işjeti bulunuyor. Aviation Week'e göre bu uçak iki bin yirmi beş yılının başından beri faaliyette ve KAAN'ın Aselsan tarafından geliştirilen A E S A radarının testlerinde kullanılıyor. Bu bağlamda Demiroğlu, uçuş test laboratuvarının şirkete radar ve elektronik harp sistemlerini iletişim sistemleriyle etkileşimlerini anlamak için eş zamanlı olarak test etme imkanı sağladığını belirtiyor. Demiroğlu'nun belirttiğine göre uçuş test laboratuvarı çalışmaları kapsamında TUSAŞ ayrıca insanlı insansız ekip çalışması yetenekleri üzerinde de çalışıyor. KAAN'ın geliştirilmekte olan Anka üç ve Kızılelma gibi insansız sistemlerle işbirliği içinde çalışması da bekleniyor. Bu kapsamda konuşan Demiroğlu, KAAN'ı ön cepheye sürmek istemiyoruz. Gerekli olduğunda orada olacak ancak yanında Anka üç ve Kızılelma olacak. Demiroğlu, Kaan için üretilecek yerli motorun ön tasarım incelemesinin bu yılın sonunda tamamlanabileceğini belirtmekte. Bu kapsamda TUSAŞ, iki bin yirmi dokuza kadar yerli motorla uçan bir prototip üretmeyi hedefliyor. İlk uçuş denemelerinin bir tarafında F yüz on, diğer tarafında yerli motor bulunan bir KAAN'da yapılabileceği düşünülüyor.
Bu kapsamda amaç temelde F yüz on ile aynı sınıfta olabilecek ancak daha yüksek itki seviyelerine ulaşabilecek bir motor üretmek. Keza T R Motor, Kaan için bir yardımcı güç ünitesi geliştirdi ve T E I, motorun tasarımına öncülük ediyor. Kaan'ın üretim süreciyle ilgili bazı ülkelerden ortaklık talepleri gelmeye devam ediyor. Bu bağlamda Demiroğlu, diğer ülkelerle de ileri düzeyde görüşmelerin sürdüğünü ancak bu ülkelerin başka öncelikleri veya mali zorluklarla karşı karşıya olduğunu söylüyor. Ancak Demiroğlu TUSAŞ'ın farklı seviyelerde katılıma açık olduğunu da belirtiyor. Türkiye'nin beşinci nesil milli muharip uçağı Kaan'ın bilgisayar işletim sistemleri ve aviyonik arayüz birimleri, TÜBİTAK Bilgem tarafından geliştiriliyor. iki bin on sekiz yılında modern ve uluslararası arenada rekabet edebilecek bir savaş uçağı geliştirme hedefiyle başlanılan proje kapsamında, çok çekirdekli gerçek zamanlı işletim sistemi geliştiriliyor. Kaan'ın tüm elektronik sistemlerinde kullanılan gerçek zamanlı işletim sistemi, TÜBİTAK Bilgem'in iki bin altı yılında temellerini attığı bir teknoloji projesinin ürünü olarak karşımıza çıkıyor. G I S, yüksek doğruluklu zamanlama ve güvenilirlik sağlayarak emniyet kritik ihtiyaçlara cevap verebiliyor. Havacılık sektöründe kritik öneme sahip olan bu sistem, uçuş kontrolünden sensörlere, silahlardan kokpit göstergelerine kadar tüm donanımları destekleyen bir altyapı oluşturuyor. Kaan'ın ilk uçuşunda da kullanılan G I S, başarıyla çalışarak sistemin güvenilirliğini kanıtladı. TÜBİTAK Bilgem araştırmacılarının geliştirdiği bu işletim sistemi, Kaan'ı beşinci nesil savaş uçağı sınıfına sokan temel unsurlar arasında yer alıyor. Kaan üzerindeki donanımsal ve yazılımsal tüm işlevlerin milli bir işletim sistemiyle desteklenmesi, dışa bağımlılığı azaltarak savunma sanayinde stratejik avantaj sağlıyor. Projenin başından itibaren yerli kaynaklarla geliştirilen G I S, çok çekirdekli gerçek zamanlı işletim sistemi teknolojisinin dünyadaki nadir örneklerinden biri olarak dikkat çekiyor. Dünyada çok çekirdekli işletim sistemi kullanarak sertifikalandırılmış bir savaş uçağı bulunmuyor.
Evet, bugün e, çok heyecanlıyız, gururluyuz, mutluyuz. Duygularımız e, birbiri peşine e, geliyor. Kelimelerle ifade etmek mümkün değil. Uzun süreli çalışmaların işte önemli bir aşamasının gerçekleştiği Milli Muharip Uçağımız Kaan'ın ilk uçuşunu gerçekleştiği bir günde Kaan'ın hangarındayız arkadaşlarımızla beraber. Bugün sabah pilotumuz Milli Muharip Uçağımızın uçuşa uygunluğundan emin olduktan sonra emniyetli bir uçuşa, emniyetli bir uçuş yapabileceğine kani olduktan sonra bu sabah ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Teknik verileri kendisi de belki biraz sonra söyler ama ilk uçuşta planlanan ve öngörülen uçuş profilinin tamamı gerçekleşmiş oldu. Yaklaşık on üç dakika havada kaldı ve ölçülmesi gereken, değerlendirilmesi gereken, e, takip edilmesi gereken tüm süreçler o on üç dakika içinde ilk uçuş için gerçekleşti. Türk mühendislik tarihinin, Türk havacılık tarihinin, Türk savunma tarihinin, bu milletin evlatlarının e, başarıyla gerçekleştirdiği e, bu sistemler sistemi olan e, Milli Muharip Uçağımızın ilk uçuşuydu. Bu uçuş tabii bu uçak içinde ve uçak için çalışan e, Türk savunma sanayinde iki yüzün üzerinde firma var. Binlerce bu firmamızda çalışan, firmalarımızda çalışan mühendislerimiz, teknisyenlerimiz var. E, bu bugüne gelmesinde çok büyük emek harcadılar. Gece gündüz çalıştılar. E, ve e, en başta tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu irade, destek ve motivasyonla e, gece gündüz gayretle çalıştılar ve bugünü, bu mutluluğu e, yaşadık. Tabii ki bu önemli bir motivasyon, bugünkü uçuş, ama daha yapacak çok işimiz var, bunu hepimiz farkındayız. Daha gayretli çalışacağız. Bundan sonraki çalışmalarımız için önemli bir motivasyon oldu bugünün başarılı bir şekilde gerçekleşmiş olması. Biz hava kuvvetlerimize bu Milli Muharip Uçağımızın seri üretimden sonra teslim edilene kadar ve yeni teknolojiler geliştikçe üstüne katıp devam ederek milli tüm teknolojilerimizle sadece aviyonik sistemler değil, elektronik harp sistemleri, mühimmat sistemlerimiz ve bir uçağın içinde bulunan tüm hardware, do, do, software tamamını kapsayacak sistemleri kendi yerli milli imkanlarımızla gerçekleştirip, güncelleyip uçağımıza entegre ederek devam edeceğiz. Biz bu uçakla başlayan, biraz evvel ifade ettiğim elektronik harp, elektrooptik ve bir silsile sensör sistemi var. Bu sistemler entegre edilerek ve uçuş planlaması yapılarak, bunlar devreye alınarak inşallah biraz evvel söylediğim hava kuvvetlerimize bu uçağı teslim edene kadar gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Önümüzde uzun bir yol var. Bu mutlu günü inşallah bu süreçte her bir aşamasında yine mutlulukla yaşayıp tüm milletimizle paylaşmaya devam edeceğiz. Hamdolsun bugünleri gördük. Ben emeği geçen TUSAŞ'taki çalışma arkadaşlarımıza, mühendislerimize, teknisyenlerimize, yönetici arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sadece TUSAŞ'ta değil, işte biraz evvel de ifade ettim. Sektörümüzde bu uçağın bu hale gelmesi ve bundan sonraki çalışmalarına katkı sağlayacak iki yüzün üzerindeki alt yüklenicilerimizin, onların çalışanlarına, güvenlik görevlilerinden tüm hizmetlilerine varana kadar ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. İyi ki varsınız diyorum hepsine. Yapacak çok işimiz var. Azim ve gayretle çalışmaya devam edeceğiz.
İlk kez uçuyormuş gibi değildik bugün KAAN'da. İlk uçuşumuzdu ama çok iyi hazırlandık. Ekibin mühendislik becerisine, uçakla ilgili hazırlıklara, teknisyen arkadaşlarımıza, yöneticilerimize inancımız tamdı. Ben bu safhada şunu çok dile getirmek ve teşekkür etmek istiyorum. Gerek başkanımızın, gerek şirket yönetim kurulu, genel müdürümüzün ve tüm mesai arkadaşlarımızın en büyük önceliği bugün bu uçağı uçurmak değil. Benim hep bir deyişim vardı. Rotation'dan sonra abort etme şansımız yok. Uçağı kaldırdıysak uçuracağız, uçurduysak indireceğiz, indirdiysek durduracağız. Park yerine gelmek ve bütün arkadaşlarımızla beraber kucaklaşmaktı. Milletimizin emanetini Allah'a çok şükür emniyetle getirdik, görevi yaptık. Bunun yanı sıra başkanımızın da belirttiği gibi bu, bu bir günün olayı değil. Bunun arkasında yıllar var, yılların birikimi, emeği var. E, tüm savunma sanayimizin akıl birliği, zihin birliği var. Ve bundan sonra da yolumuz çok daha çetin. Bu bir başlangıçtı. Bugünkü uçuşta benim duygularım çok rahattı ama uçuş öncesi ve sonrasında çalışma arkadaşlarımın o uçuş hattına gelişini görmek en güzel bir duyguydu benim için. Ben tekrar çok teşekkür etmek isterim. Uçuşla ilgili bilgi vermek gerekirse bugün ilk uçuşumuz.
Bir kalibrasyon uçuşu diyebiliriz. Erman Bey test direktörümüzdü. Gökhan Bey emniyet pilotumuz, ikinci pilot. Projede her zaman omuz omuzayız. E, beraberdik. E, yaklaşık on üç dakikalık bir profil. Kalkış, tırmanış, dönüş, e, çift motorlu olan uçağımızın asimetrik thrust profili, e, benzetilmiş yaklaşma, pas geçme ve e, son iniş e, çalışmasını yaptık. E, uçak üstünde on binin üzerinde veri var. Real time yere akan. E, test kontrol odasında elliden fazla mühendisimiz, on beşten fazla farklı disiplin uçağı benim gördüğümden veya hissettiğimden çok daha önce takip edebiliyorlar. Her aşamada teyitlerini vererek e, bize serbest kıldılar. Uçuşumuzu o şekilde gerçekleştirdik. Takip pilotumuz uçağın dış görünümü, e, herhangi bir yakıt kaçağı gövdede var mı? Mükemmel bir uçuş oldu. Bana bugün en çok sorulan soru da şu, e, kalkışta, rotation'da, yatay stabilizede büyük bir hareket gördük. O uçağın kontrol karakteristiğinin normal davranışı. Çok hassas bir şekilde attitude muhafaza etmek istediği için flight control computer düşük hızlar, düşük dinamik basınçta onu o şekilde ayarlıyor. Ee, mükemmel bir uçuştu. Sağ olun.
Evet, bugün çok duygusal bir gün tabii. Uzun yıllardır süren mücadelenin, büyük bir özverinin, uykusuz gecelerin, binlerce çalışanın fedakarlığının aslında biz bugün ilk meyvelerini tattık ve tadı damağımızda kaldı diyebilirim. Bundan sonra tabii daha çok çalışmamız gerekiyor. Bunun çok ciddi bir başlangıç olduğunu farkındayız ama devletimizin bize verdiği tüm imkanlarla birlikte ben çok daha iyisini yapabileceğimize inanıyorum. Çok büyük bir aileyiz. Bugün bunu bir kez daha gördük. Aslında TUSAŞ'ın binlerce çalışanının yanında ülkemizin yüzlerce firmasının, binlerce çalışanının emeğini bu süreçte biz yaşadık. Gerçekten burada bir aile gibi hep birlikte çalıştık. Bu işe inandık. Bundan sonrasına daha da fazla inanıyoruz. Dolayısıyla bugün bir başlangıçtı. Hep birlikte çok daha iyilerini başaracağız ve devletimizi, milletimizi gururlandırmaya ve e, hava kuvvetlerimize bu ürünü teslim etmeye and içece-, and içeceğiz ve inşallah başaracağız. Çok teşekkür ederim.
Çok büyük bir gurur tabii ki. Bu aslında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına bir armağan diyoruz biz. Tüm mühendisler olarak, bu topraklarda yetişmiş mühendisler olarak bizim için bir gurur fotoğrafı bu. yüz yıllık havacılık tarihinde artık o geri kalmışlığı içimize sindiremediğimiz, geri kalmış dediğimiz şeyin artık yakaladığımızın bir fotoğrafı. Dünyadaki tüm benzerlerine baktığımızda artık dördüncü ülke olarak bu Şampiyonlar Ligi diyeceğimiz havacılığın Şampiyonlar Ligi'ne girdik. Onu gösterdik bugün. Çok gururluyuz o yüzden. Ee, hissettiklerimle tamamen ekibimle beraber verdiğimiz emeğin karşılığındaki gururumuz oldu. Ee, bunu hissettik. İnene kadar da ki tabii ki e, Barbaros abinin e, bize e, sağlıklı bir şekilde inmesi için ettiğimiz dualarla e, inmesini bekledik.
Burada sadece aslında bu uçakta bir e, TUSAŞ'ın ürünü olarak bakılmaması gerekir. Türk havacılığında çalışmak isteyen, Türk mühendislerinin çalıştığı şirketlerimiz var. Onların yaptığı ekipmanlarla bugün bu uçuşu yaptık. E, gene kendi Türk mühendislerimizin geliştirdiği operating sistemlerimizde e, yazılım sistemlerini kullandık. O da ilk defa havaya kalktı bugün. E, kendi yazılımımızla uçuşu gerçekleştirdik. Bunu da yapan yazılım ekibimizle beraber yaptık. E, bunların arkasında aslında bu fotoğrafın, bu kapakların arkasında çok büyük bir mühendislik var. Bunların hepsinin kalifiye olması, bunların hepsinin e, kalifikasyonunda yaşananların yaşanıp e, karşılaşılan problemlerin görülmesi, tüm ekibin de bunu çözmesi bizim için büyük bir gurur. Dediğim gibi artık o içimize sindiremediğimiz şey e, bitti bizim için. İnşallah bundan sonra bu uçağı sadece bu topraklarda yapıldı diye değil, tüm dünyada en iyi, e, rakiplerinden de daha iyi özelliklere sahip olduğu için tüm dünyaya satacağız. Onlar almak isteyecekler ama bu pa- parayla satın alınamayacak bir ürün olacak. Biz istersek vereceğiz onlara. İnşallah bunu çok yakın zamanda göreceğiz. Tüm ekibimizle bunu yapmaya çalışıyoruz.
Tabii burada yılların emeği var. iki bin onda başlayan proje. Bu iki bin on beş iki bin on altıdan sonra hızlandı. Ee, son birkaç senede iyice hızlandı. Ee, işte bir Mayıs'ta yürüdüğünü gördük uçağın. Çok şükür yirmi bir Şubat'ta da uçtuğunu gördük. Tabii on üç dakikalık uçuşu, e, biz uçak mühendisleri olarak yıllar, yıllarca bekledik. İşte Uğur Bey uçak mühendisi, arkadaşlarımız hakeza öyle. Ee, o on üç dakika gerçekten zor bir on üç dakikaydı ama bitiminde bıraktığı heyecan, e, herhalde önümüzdeki yıllar boyu T A İ mühendisleri için, e, o ana şahit olanlar için belki yıllarca, elli sene, yüz sene, e, hatıralarda kalacak. Herkese, e, emeği geçenlerin hepsine teşekkür ediyoruz.
Bugün bambaşka. Çünkü Kaan e, normal bir uçak aslında değil. Çok büyük bir ekibin e, özverisinin, bilgisinin, tecrübesinin hepsinin vücut bulmuş hali. Onun için uçağın ilk uçuşunu yapmak e, hem şahıs olarak kendi adıma hem de genel olarak hani bir bölümümüz adına inanılmaz bir gurur oldu bizim için. O yüzden çok çok mutluyuz. E, Türk havacılık tarihi için belki yeni bir çağın başlangıcı. E, bizim için de işte uçağın ürün olup hava kuvvetlerine teslim edeceğimiz gün için bir çok çetrefilli bir yolun aslında başlangıcı. Çok daha zor olacak. Ama tabii ki bizi korkutmuyor. Tam tersi hırslan hırslandırıyor. Ee, umuyoruz ki işte uçağı e, o son artık kabul testini yaptığımız günü de görüp e, hava kuvvetlerimize verdiğimiz günü göreceğiz. E, şimdi aslında Barbaros Bey de belirtti. Bizim için e, uçuş testinde şöyle bir şey vardır. Biz sürprizli testleri sevmeyiz. Heyecanlı testleri sevmeyiz. Eğer test uçuşu ne kadar sıkıcıysa işinizi o kadar iyi yapmışsınızdır. O yüzden bizim için aslında simülatörde beklediğimiz, planladığımız, işte konuşmalarına kadar hazır olduğumuz, birebir noktalarını her alanda hani tam olarak planladığımız bir uçuştu. O yüzden uçuşun kendi başarılı olması dışında test uçuşu olarak da oldukça başarılı bir uçuştu.
E, hani sağlıkla e, sonlandırmanın mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz.
O gün bugündü. Oldu Allah'a çok şükür. Ben hepinizi alkışlıyorum. Sağ olun, var olun. Evet. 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 Tebrik ederim.